Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Ananın amı be, sikerim böyle dersin. Allah'ım yavaş yavaş tane oluyor.
Anne! Bu da bitti.
Efendi. Hoş bulduk Hamdullah efendi. Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya.
Bir sorsana neden içiyorum, neden?
Tamam, neden?
Ne neden?
Niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlunuz değil miyim? Benim babam değil. Ya neden saklıyorsun? Salak. Ne oyun gitti? Niye çıkıyorsun? Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Niye doğurdun? Gerizekalı. Aptal salak kadın.
Şikayetim var cümle yasaktan.
Dinlerimi hakim.
Anne, yemekte ne var?
Bamya yaptım oğlum.